Merhaba. Kova burcu 2 derece Sabian sembolü beklenmedik fırtına sembolüyle ilgili olacak bu video. Plüton Kova burcunun 1 derecesine geçecek. 22 Şubat'la 12 Nisan tarihleri arasında burada olacak. Dolayısıyla acaba beklenmedik fırtına Sabian sembolünün konuları neler olabilir? Elbette beklemediğimiz şekilde gelişen olaylar olabilir. Belki de bekliyoruz ama bizim sınırımızın ötesinde düzeyini beklemiyoruz belki de. Bizi aştığını görüyoruz, fark ediyoruz, bunu yaşıyoruz. Bu belki de bir ilham şeklinde de olabilir, sezgi şeklinde de olabilir. Birdenbire bir fark ediş, bir sınanma hali sonucunda da şaşırma durumu olabilir. Tabii burada aşırı tepki vermemeye gayret etmemiz gerekiyor olabilir. Bir duygusal gerilim yaşayabiliriz burada. Hazırlıksız yakalandığımızı belki de fark edebiliriz. Fakat bunun neticesinde özgürleştirici de olabilir bu. Bir huşu duygusu yaşatabilir bize. İnancımız tazelenebilir. Onun haricinde belki de temizlenme, arınma, gereksiz şeylerden kurtulma, düşüncelerde netlik, kafa karıştırıcı şeylerden kurtulmak, geriye işe yarar, dayanıklı şeylerin kalması, yenilenmek, tazelenmek, canlanmak, silkelenip kendine gelmek, dirilmek gibi bazı sonuçlar da ortaya çıkarabilir. Zorluklar karşısında bir motivasyonumuz da olabilir. Kararlı ve dayanıklıyız. Ayakta kalmaya çalışıyoruz ve bunu başaracağımız konusunda kendimize inancımız tam olabilir. Bir görev bilinci, belki de sorumluluk bilinci içinde olmamız gerekiyor olabilir. Orijinal belki de çözümler, bakış açıları geliştirmemiz de gerekiyor olabilir. Tarot'ta kule kartı, kılıç onlusu ve kılıç dörtlüsü. Bu üç kartı bana hatırlatıyor bu sembol. Dolayısıyla burada olmasını istemediğimiz şeyler oldu belki de ya da olsun dediğimiz şeyler olmadı. Böyle bir kafa karışıklığı yaşatıyor bize ama sonuç olarak tek başımıza ya yönümüzü değiştireceğimiz ya da bakış açımızı değiştireceğimiz bir süreçte yaşıyor olabiliriz.
Kılıç onlusuyla ilgili olarak da belki de yaptığımız, yapmadığımız bazı şeyler geçmişte, söylediğimiz ya da söylemediğimiz şeyler bizi bu duruma getirmiş olabilir. Bir öz eleştiri belki de gerekiyor olabilir. Ama plan yapmalıyız. Ama öncelikli olarak tabii ki bir süreliğine hiçbir şey yapmayıp bir değerlendirme yapmalıyız. Çünkü ne kadar hasar aldık, bunu da fark etmemiz, belki de bunun tespitini de yapmamız gerekiyor diyebiliriz ilaveten. Kule kartında zaten ilave edebileceğimiz şey, burada telafi edilmeyecek bir şey yok. Öncelikli olarak şaşırtan, evet bizi bazı şeyler oldu fakat ne yapabilirim dediğimizde önümüzde belki de o ana kadar hiç fark etmediğimiz birçok seçeneği de görme şansı elde edebiliriz. Akışta kalıp değerlendirip soğukkanlı bir şekilde çıkış yolumuz nedir acaba? Bununla ilgili olarak değerlendirme yapmamız gerekiyor olabilir. Ama tabii ki buna benzer belki de konuları ileriki zamanlarda yaşayabiliriz. Bu konuda da yine bilinçli ve de hazırlıklı olmamız gerektiğini söyleyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.